İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda Cuma maçlarından bahsedeceğim. Güzel maçlar buldum. 4 tane maç buldum arkadaşlar. Bunlardan bir kupon yapacağım. Toplamda 4.67 oran edecek hepsindeki ana tahminlerim. İsteyen bunlardan tekli de deneyebilir tabii. Ben maçlardan bahsedeceğim. Sonra da kuponumu yapacağım en sonunda. Hangi oranları aldığımı söyleyeceğim. 4 tane güzel maç var. Yarın İtalya Serie A'da tabii ki bundan sonra artık maçların hepsi riskli biliyorsunuz. Ama tabii ki ne de olsa aralarından seçmeyi başarıyoruz diye düşünüyorum. Fena da gitmiyoruz. Galatasaray'ın kazanırı mesela çok güzeldi. Kazanırına bile bayağı ciddi oran vermişlerdi. 2 gol atar kazanır. Efendim Fenerbahçe 2 gol atar kazanır. Bir önceki videoda gayet güzel geçti. Hatta o gün katılda da çok iyi şeyler oldu. Bütün kuponlarımız geldi. Canlılarda %80-90. Fena gitmiyoruz arkadaşlar. İsveçler, Norveçler devam ediyor. Brezilya maçları devam ediyor. Onları takip ediyoruz. Takibi aldık. Tenis maçları veriyoruz. Efendim bekleriz katıl gruplarımıza. Onları söylemiş olayım baştan. Ve o zaman Cuma'nın maçlarına gelelim. Bu arada bugünkü ana tahminimiz de geldi. Mesela bugünkü ana tahminimiz Hamburg maçının 2.5 üstüydü. Hatta maç sonucu 1 ve 2.5 üstü de riskli tercihimizdi. Şu andan zaten 3-0 Stuttgart önde yeneceğini de tahmin ediyorduk zaten. Bir de 8.5 üstü kornerimiz var. Onu da bekliyoruz ki kuponumuz gelsin. Çünkü Twente 2 gol atar ve bu maçın 8.5 üstü kornerini almıştık. Şimdi bunun 8.5 üstü kornerini sayıyoruz. Onunla beraber de kuponumuz da gelmiş olacak. Evet, gelelim Cuma'nın maçlarına. Sassuolo Fiorentina maçı var Serie A'da. Bu arada gelen arkadaşlardan birer like atmalarını rica edeceğim. Tabii ki abone değilseniz abone olursanız harika olur ki bildirim zilini açarsınız falan. Efendim yorum bırakırsınız. Mesela şu Sassuolo Fiorentina maçının skorunu yazarsınız. Ben de bilen bir arkadaşı VIP canlı grubumuza alırım ki orada neler yapıyoruz görün. Ki yarın zaten Cuma biliyorsunuz. Cuma günleri ücretsiz Telegram grubunda oluyoruz. Ücretsiz Telegram grubundan bizi takibe alın ki katıl gruplarında ne yapıyoruz? Hani ne veriyoruz? Hangi kuponları paylaşıyoruz? Nasıl canlılar paylaşıyoruz? Onları görebilmeniz için bakın buraya linkini bırakıyorum. Kendi yorumun altına da bırakıyorum ayrıca. Oradan da tıklayıp abone olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde. Oraya aynı zamanda NBA tahminleri de paylaşıyorum. Onun dışında şimdi NBA'ler bitecek haliyle işte gece Brezilya kuponları falan atabilirim. O yüzden muhakkak orayı takip edin arkadaşlar diyelim. Ve gelelim Cuma maçlarından tekrar devam edelim. Bu arada bir önceki maçın skorunu, yani Galatasaray maçının skorunu bilen Arminia Bielefeld Kod adlı arkadaşımızın Telegram'dan benimle iletişime geçmesini rica etmiştim yorumun altında ama henüz yazmadı bize efendim. Onu da yazarsanız onu alacağım Telegram grubumuza çünkü düzenli bir takipçimiz. Ayrıca mesela bu kanaldan kazanıyorsunuz falan süper teşekkür alabilirsiniz. Efendim katıl gruplarından sadece destek olmak için olan sekmeler var. Oralardan bize destek olabilirsiniz. Kanalın yaşaması için bize destek olabilirsiniz <laughs> arkadaşlar. Ağlamanın başka bir yolu ama biliyorsunuz ki bu işi para için yapıyoruz haliyle. Aynı zamanda seviyoruz da tabii futbolu. Bir Beşiktaşlı olarak bu sene Galatasaray'ı kutluyoruz. Onu da söyleyelim. Tebrik ediyoruz Galatasaraylıları. Hafta sonu derbi var. Bakalım derbiyle neler olacak. Onu da derbi tahminini de o günün videosunda muhakkak bulursunuz arkadaşlar. Diyelim. Gelemedik şu Sassuolo Fiorentina maçına. Sassuolo Fiorentina maçında arkadaşlar Fiorentina'nın hafta arasında West Ham'la Konferans Ligi final maçı var. O yüzden bir rotasyonla başlayacaklardır. Kafaları orada olacaktır diye düşünüyorum. Sonuçta bir sakatlık olmasın. Ligin son maçı, ciddi bir şey yok ortada. Yani ne bir Avrupa Kupası heyecanı var ne bir düşme çıkma heyecanı var. O yüzden Sassuolo zaten kendi evinde iyi bir takım. Sassuolo Fiorentina 2 tane atar. 1.70 oran açmışlar. Bence tertemiz güzel bir oran. 2 tane atar. Bir tane de Fiorentina atar. Onlar da çünkü bu sene pozitif futbol oynuyorlar. Karşılıklı gol 2.5 üstü olur ama bunu açmamışlar tabii ki. Ev 1.5 üstü 1.70. Maç sonucu 1 2.29 Sassuolo Fiorentina maçında denenebilir arkadaşlar diye düşünüyorum. Ve sonraki maçımıza gelelim. Bordeaux Rodez mücadelesi var arkadaşlar. Bordeaux açısından da Rodez açısından da çok önemli bir maç. Bordeaux lige tekrar çıkmak için, Lig 1'e çıkmak için bu maçta oynuyor. Ligde 3. sırada şu an. Le Havre veya Metz puan kaybederse ki Metz Dijon'la oynayacak. Dijon son 5 maçta kaybetmedi. Bir beraberlik belki. O yüzden hani Metz puan kaybederse Le Havre puan kaybedebilir. Onlar da kendi evlerinde oynuyorlar. Az kaybediyorlar ama onlar da kaybedebilirler. Belli olmaz yani, sonuç olarak futbol bu. Karşılarında onlar da Bastia ile yanılmıyorsam oynayacaklar. Onlar da ligin en güçlü takımlarından bir tanesi. Ligin dördüncüsüyle oynayacak. Yani tehlikeli maçlar. Bordeaux Rodez'e göre hem çok daha formda. Kendi evinde oynadığı son 5 maçı kazandı. Rodez de son 5 maçta 3 beraberlik 2 mağlubiyet aldı. Ama hala düşme potasının bir tık üstünde. Bu maçı kaybederse alttaki takımların kaybetmesini, puan kaybetmesini bekleyecek. O yüzden buradan puan almak isteyecektir. Ama Bordeaux kendi evinde bence buna izin vermez. Maç sonucu 1 düşünüyorum arkadaşlar bu maça.
Hatta risklisi ilk yarı bir. Bordeaux kendi seyircisi önünde ki zaten ligin en ateşli seyircilerinden bir tanesine sahip Bordeaux. Onlar da lige çıkmak isteyeceklerdir. İlk yarıdan bir Bordeaux galibiyeti tabii ki riskli denenebilir. Ama maç sonucu 1 bana mantıklı geliyor. Bir önceki maçı 3-0 kazanmıştı Bordeaux deplasmanda. Burada da kendi evinde 2-0, 2-1, 3-1 falan gibi Bordeaux galibiyeti bekliyorum açıkçası. Maç sonucu 1-1.34 ana tahmini bu maçın bence. İlk yarı 1 de denenebilir diye düşünüyorum. Evet, devam edelim. Wehen Wiesbaden'la Arminia Bielefeld'in mücadelesi var arkadaşlar. Arminia Bielefeld bu sene 2. ligde inanılmaz kötü işlere imza attı. Yani her maçta en azından 2 gol yediler. Özellikle deplasman performansı çok kötü biliyorsunuz. Bu iki ayaklı bir maç. Stuttgart maçında olduğu gibi. O yüzden Wehen burada skor almak isteyecektir ki 3. ligin en skorer ikinci takımıydı Wiesbaden. Son birkaç hafta böyle teklemeselerdi belki de Freiburg 2 teklerken şu an belki Elversberg'le beraber ikinci lige çıkmış olabilirlerdi. Arminia Bielefeld tabii ki kadro açısından bir önceki senenin Bundesliga takımıydı. O yüzden kaliteli bir kadroya sahip Bielefeld. Ama Wiesbaden karşısında bence çok zorlanacaklardır. Çünkü Wehen aynı zamanda hem iyi savunma yapabilen hem de golcü bir takım. Bielefeld'e muhakkak gol atarlar. Benim riskli tercihim 2 gol atmaları arkadaşlar. Ev 1.5 üstü 1.94. Bu sene Arminia Bielefeld deplasmanlarda 2 golü yedi neredeyse bütün maçlarda. Şöyle baktığımızda mesela 50 gol atmış, 62 gol yemiş arkadaşlar. 34 maçta ortalama 2 gol ediyor zaten neredeyse hemen hemen. Deplasmanda oynadığı maçlarda 17 mağlubiyet, 17 maçta 22 tane atmış, 33 tane yemiş. 17 maçta 33 tam böyle 2, yani 1.99 yani gol yeme oranı. Bir tane de atıyorlar. Yani o yüzden bu maça ben karşılıklı gol var diye düşünüyorum. Arminia Bielefeld atabilir. Tabii ki daha güçlü bir kadroya sahip bence Wiesbaden'dan ama dediğim gibi ev sahibine de güveniyorum gol atması konusunda. Ev sahibi gol atar tek başına da değerlendirebilir. İsteyen insanlar. Yurt dışından değerlendirenler o şekilde de değerlendirebilirler. Oranı daha yüksek olduğu için söylüyorum. Ama karşılıklı gol var bekliyorum. 1.30 bunun oranı arkadaşlar. Ana tahminim bu olacak maça. Ev 1.5 üstünü de ben muhakkak bir kuponumda denerim. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü de 1.54 oran. Bu da bence ana tahmin gibi bir oran. Ben gollü bir maç bekliyorum açıkçası. Karşılıklı gollerden dolayı üste gider ve Wehen kazanabilir bu maçı diye düşünüyorum. Kazanmasa bile 2-2'si var yani kafamda böyle maçın. Diyelim, devam edelim. Saint-Étienne maçına gelelim arkadaşlar. Saint-Étienne ile Valenciennes mücadelesi var.
Saint-Étienne ligin bu sene en çok gol atan ve en çok gol yiyen takımlarından biriydi. Az gol yeselerdi belki tekrar Lig 1'e çıkabilirlerdi ama çok gol yiyorlar maalesef. Valenciennes de aynı şekilde. Onlar da deplasmanlarda hem gol yiyip hem gol atabilen bir takım. Bu maçta açıkçası ben aslında Saint-Étienne galibiyeti bekliyorum. Hani 1.58 bunun oranı arkadaşlar. Ana tahminim bu olabilir. Karşılıklı gol var denenebilir. Çünkü Saint-Étienne dediğim gibi ligin en çok gol yiyen ve en çok gol atan takımlarından bir tanesi. Önceki maçları da yine karşılıklı gol var şeklinde geçmişti. Bu maçta da yine karşılıklı gol üst falan denenebilir ama onları açmamışlar. Ya karşılıklı gol varı var 1.35 arkadaşlar. Maç sonucu 1 var 1.58. Ben Saint-Étienne'in kazanacağını seyircisi önünde. Onlar da çünkü çok köklü bir kulüp biliyorsunuz. Lig 1'in en çok şampiyon olan takımlarından bir tanesi son dönem kötü yönetildiği için Lig 2'ye kadar düştüler. Seneye belki hani toparlanıp gelebilirler. Mali problemler yaşadılar biliyorsunuz. O yüzden bu maçı 3.5 üstte denenebilir. Gollü bir maç olacağını bekliyorum. Çünkü bir hedefi yok iki takımın da. Golcü takımlar. İki tarafta yiyor atıyor. Hani seyir zevki yüksek bir maç. Böyle 2-2, 3-2 falan, 3-1. Saint-Étienne'in hani kendi evinde kazanmasını beklerim. 3-1 gibi, belki 3-2 gibi, 2-2 gibi böyle 3.5 üstte denenebilir. Bu da riskli tercihim arkadaşlar. Bir riskli kupon yapayım mesela. Bu maçın 3.5 üstünü alayım. Bir de Vehen 2 gol atar alayım. O da 1.92. Biri 1.94, biri 1.92. Nereden baksanız 4 orana yakın bir oran eder. Bu bizim riskli kuponumuz olsun. Şimdi gelelim ana kuponumuza arkadaşlar. Bu arada yeni gelenler işte like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın efendim. Onları tekrar hatırlatayım. Yorum yapmayı unutmayın. Sassuolo Fiorentina maçı skorunu yazmayı unutmayın yorumlarda. Onu da söylemiş olayım. Devam edelim. Şimdi Sassuolo Fiorentina maçında ev 1.5 üstü ana tahminim arkadaşlar. Bunun oranı 1.70. Bordeaux Rodez maçında maç sonucu 1. Bu da ana tahminim. 1.34. Hatta günün ana tahmini bile olabilir bu. Bence Bordeaux bu maçı kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Rodez'in de son dönem performansı kötü. Bordeaux kazanır 1.34. Yurt dışından değerlendirenler 2 gol atar ya da ilk yarıdan gol atar falan da alabilir. Çünkü Rodez gol yiyen bir takım. Maç sonucu 1. Ev 1.5 üstü açmadıkları için söylüyorum. Maç sonucu 1 1.34. Ne dedik? Sassuolo 2 gol atar 1.70. Geldik Wiesbaden maçına. Burada da karşılıklı gol varı alıyorum 1.30'dan. 1.30, 1.34, 1.70 ve Saint-Étienne kazanır alıyorum. Son oranım da bu arkadaşlar. Toplamda 4.76 oran ediyor. 4.76 ediyor ve videoyu burada kapatabiliriz. Bakalım kimler gelmiş, kimler gitmiş. Onlara bir bakalım yorumlara. Bir merhaba diyelim. Ondan sonra da arkadaşlar yavaş yavaş yayını kapatalım. Şöyle yapayım. Şuradan kendi adımı açayım. Hani son açanlar görsün diye. Hemen şuradan bakayım. Bakayım kimler gelmiş, kimler efendim.
Oo, orada bir penaltı mı var? Stuttgart maçında. Penaltı mı? Kırmızı kart mı? Bir inceleme yapılıyor falan ama bir yandan da ona bakıyorum. <laughs> Gözüm oraya gidiyorsa kusura bakmayın. Evet. 2 Haziran iddaa tahminleri. 8 kullanıcı izliyormuş. Hemen onlara merhaba diyelim. Sonra şöyle sesi kısayım. Kadir Tüylü gelmiş. Trabzon Beşiktaş maçları ne olur abi demiş. Onları diğer videoda söyleyeceğim arkadaşlar. Yani Beşiktaş kazanmak zorunda. Çünkü Fenerbahçe puan kaybederse Galatasaray maçında, yani kaybederse Beşiktaş iki maçını kazandığında ikinci olma ihtimali var. O yüzden Beşiktaş kazanır bence. Öyle düşünüyorum. Trabzon'da da gerçekten teknik direktör etkisini gördük. Giresun karşısında da çok iyi oynadılar. O yüzden Trabzon'da zorlanmaz. Yeni teknik direktör etkisiyle devam edebilirler. Onu da söylemiş olayım. Ben ilk attım abi demiş. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim Kadir'cim. Fiorentina KG var. 3-1 Fiorentina demiş. İşte Fiorentina'da sıkıntı hani ana kadroyla çıkacak mı, az kadroyla çıkacak mı, çıkmayacak mı o önemli. Ama az kadroyla bile çıksa ben Sassuolo gol atar Fiorentina'ya diye düşünüyorum. Attı biliyorsunuz Fiorentina'ya. Sassuolo da atar rahatlıkla. Onlar çok yoruldular bu sene. Yani sürekli işte konferans ligi maçları gittiler geldiler falan. Şimdi bir daha final oynayacaklar. O yüzden bence bir dinlenme olur yani şeyde Fiorentina'da. Ben şey bekliyorum, rotasyon bekliyorum yani. O yüzden öyle verdim. Selam dostum demiş. Vural merhaba kardeşim. Oğuz gelmiş. Bordo KG var demiş. Olabilir. Hani Rodez'in de ihtiyacı var. Atabilir. Ama Bordo kazanır bence. Bielefeld KG var. Mantıklı. Maç sonucu 1 Saint Etienne demiş. O da olası. Ahmet Kuşoğlu gelmiş. Merhaba Ahmetciğim. Brescia sıradaki golü ev atar dedim. 1-0 şu an demiş. Neden olmasın? Cosenza ile ama 1-0 da bitebilir. İlk maç 1-0 bitmişti, öyle hatırlıyorum. Hamburg kırmızı gördü gitti. KG var benim demiş. O Hamburg aynen yandı. KG gitmiş gerçekten. Herkese hayırlı akşamlar. Bol şanslar demiş. Kral Alfa 61. Trabzonlu kral yani. <laughs> Trabzonlu Alfa Kral. <laughs> Güzel. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Gelmişken like atmayı unutmayın dediğim gibi. O önemli. Videonun öne çıkmasını sağlıyor benim açımdan. Gece de NBA maçı var galiba bugün yanılmıyorsam. Finalin ilk maçı var. O yüzden onu da takip ederim büyük ihtimalle. Onunla ilgili de şey vereceğim. Denver favori görüyorum arkadaşlar. Miami önünde. Onu da söyleyeyim. Bence Denver rahat alacak ama Miami biraz daha Denver'ı kitleyebilir belki. O da bak ona da bakmak lazım. Bir ilk maçı görmek lazım açıkçası. Kendinize iyi bakın. Bu arada bir sarı kart oldu falan. Neler oluyor bakalım orada. Evet. Ona, şu maça bakayım ben. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.